Merhaba, yepyeni bir içerikle karşınızdayım. O zaman hemen magazin turumuza başlayalım. Bakalım bu hafta içeriklerimizde neler var? Gelin birlikte göz atalım. Şüphesiz haftanın en çok konuşulan konularından bir tanesi Hakan Sabancı ile Hande Erçel aşkıydı. İkilinin ayrıldıkları iddia edildi. Bir anda haber sosyal medyaya bomba gibi düştü. Akabinde hemen ben de işte çift arasında neler olup bitiyor diye bakarken Hande Erçel'in Hakan Sabancı ile ilgili fotoğraflarını sosyal medya hesabı Instagram'dan kaldırdığını gördüm ve daha önceden bunların çiftin birlikte haberlerini yaptığım için, Hande Erçel'in de paylaşımlarını bildiğim için paylaşımlarına tek tek baktım. Hatta galeri şeklinde işte on beşli yirmili civarlarında fotoğraf atıyordu galerisine böyle post paylaşımı falan yaparken o postları tek tek inceledim. E, e, aralarda falan Hakan Sabancı ile ilgili e, bir fotoğraf kaldı mı kalmadı mı, yoksa bu iş hakikaten ciddi mi falan diye. Hakikaten e, Hande Erçel'in tüm e, gönderilerinden Hakan Sabancı'nın fotoğraflarını kaldırdığını gördüm. Sonra Hakan Sabancı'nın Instagram hesabına girdim. Hakan Sabancı'nın Instagram hesabında e, Hande Erçel'le birlikte çekildiği fotoğraflar duruyor. Daha önce paylaşmıştı o da kendi Instagram hesabından sevgilisiyle fotoğraflarını. Ve daha sonra ikilinin birbirlerini Instagram'dan takip etmedik, edip etmediklerine baktım. İkisi de hem Hakan Sabancı hem de Hande Erçel Instagram'dan birbirlerini takip ediyorlar. Buraya kadar olayın özeti böyle bu şekilde. Daha sonra yine bir iddia ortaya atıldı. Dediler ki Hande Erçel'in evlenmek istediği, Hakan Sabancı'nın annesi Arzu Sabancı'nın da bu evliliğe onay vermediği e, iddia edildi sosyal medyada, işte haber mecralarında falan. Hakikaten Arzu Sabancı da bunun sinyallerini veriyordu zaman içerisinde. Hande Erçel'le ilgili işte yapılan eleştirilere, onunla ilgili e, çıkan haberlere, e, Hande Erçel'in aleyhinde çıkan haberlere beğeniler ataraktan hani çeşitli mecralarda hani bunu görebiliyorduk. Yani ben kısacası Arzu Sabancı ben bu evliliğe onay vermiyorum. Ama gezin, tozun, e, aşk hayatınızı yaşayın, sevgililiğinizi yaşayın gibisinden bunun sinyallerini veriyordu. İş ciddiye bindi. Hande Erçel sanıyorum Hakan Sabancı'ya evlenmek istediğini belirtti. Hakan Sabancı da ailesinden onay alamadığı için e, böyle bir karar aldıklarını e, düşünüyorum. Ve bu kararı alırken de ikilinin birbirlerini kırmadan, dökmeden dostça, arkadaşça bir ayrılık e, olduğunu düşünüyorum. Çünkü eğer ki böyle bir karar almasalardı, hani arkadaşça ve dostça bir ayrılık yaşanmasaydı ikili bir anda Instagram'dan takipten birbirlerini çıkarlardı. Bu bir. İkincisi, Hakan Sabancı Instagram'dan e, artık eski sevgilisi diyeyim, Hande Erçel'le ilgili fotoğraflarını kaldırırdı. Bence bu ilişki ikilinin e, evlilik e, kararı alacakken e, işte Hakan Sabancı'nın annesi Arzu Sabancı'nın onay vermemesi sonucunda e, dostça bir e, şekilde noktalandı. Ben öyle düşünüyorum. Bir de geç bu aşkla ilgili dikkat çeken bir husus da şu vardı. Geçtiğimiz günlerde Hande Erçel, ablası Gamze Erçel, işte yeğeni Mavi, sonra eniştesi Caner'le bir işte tatile çıkmışlardı. Hatta bununla ilgili buradan da bir video paylaşmıştık. Dile getirmiştim. İşte çok eğlenceli bir aile tablosu var. İşte eğlenceli videosunu paylaştı Hande Erçel'in eniştesi vesaire falan diye. İşte bahsettiğim tatil oydu. Ve ondan sonra da e, ben Hakan Sabancı ile Hande Erçel'i bir arada e, göremedim. Bir arada bir fotoğraf paylaşımları olmadı veya işte buna benzer bir etkinlikte beraber olmadılar. Daha önce birçok etkinliğe Hakan Sabancı ile Hande Erçel gitmişlerdi. Tatillere gitmişlerdi. Bunu e, görmüştük. E, ilk videonun ilk başında da söylemiştim işte e, postlarına bakarken Instagram'daki işte Hande Erçel ve Hakan Sabancı'nın postlarını tek tek paylaşımlarını incelememin sebebi de buydu. Daha önce birçok tatile birlikte gitmişlerdi. Birlikte fotoğraflarını paylaşmışlardı ve Hande Erçel'in o, o paylaşımlarda Hakan Sabancı'nın e, la olan fotoğraflarını kaldırdığını gördüm. İşin özeti şu: yaklaşık üç yıldır aşk yaşayan Hakan Sabancı ve Hande Erçel aşkı bu şekilde noktalanmış oldu. Haftanın bir güzel gelişmesi de oyuncu Bestemsu Özdemir'in Ersin Gör- Görkem ile evlenmesi. İkili Mayıs ayında aşk yaşamaya başlamışlardı. Hatta o zaman Bestemsu Özdemir e, sevgilisiyle e, birlikte e, basının karşısına çıkarak sevgilisini tanıtmıştı. Bestemsu Özdemir aynı zamanda İnci Tanelerinde de e, rol alıyor. Çift geçtiğimiz günlerde e, Fethiye'de kendi aile arasında ve yakın arkadaşlarının da katılımıyla düzenlenen bir törenle e, dünya evine girdiler, evlendiler. Hatta e, bir ara Bestemsu Özdemir'in dört aylık hamile olduğu da iddia edildi. Ve e, o evlilik e, günü, nikah günü öncesi basının karşısına çıktı. Bu sorular, bu konuyla ilgili e, magazinci arkadaşlar da sorular sordular. E, Bestemsu Özdemir bu soruya cevap vermek yerine sadece gülümsedi. Yani e, muhtemelen burada e, hamileliğini doğruladı gibi bir e, anlam çıkardım ben. Çifte mutluluklar diliyorum. Oyuncu Kaan Urgancıoğlu, deniz kaplumbağalarıyla ilgili çalışmaların yirminci yılın kutlamalarında e, Doğal Hayat, Dünya Doğal Hayatı Koruma e, Vakfı'nın Türkiye e, Doğa Elçisi oldu. Hatta Kaan Urgancıoğlu'nun e, işte deniz kenarındaki deniz kaplumbağaları ile ilgili fotoğrafları sosyal medyaya da düştüm. Bir çeşitli internet sitelerinde falan bunu gördüm. E, yüreğimi ısıttı. E, Kaan Urgancıoğlu zaten e, bu tarz şeyleri seven, doğa aşığı bildiğim kadarıyla bir insan. Kaan Urgancıoğlu'na da e, yeni görevinde başarılar diliyorum. Umarım çok güzel e, çalışmalara e, imza atacaktır. Oyuncu Melisa Döngel geçtiğimiz günlerde Beyoğlu'nda görüntülendi. İşte magazinci arkadaşlar soruyorlar işte e, yaz dönemiyle ilgili, özel hayatıyla ilgili. Özel hayatında şu an kimsenin olmadığını söylüyor ve yeni projelerle yakında ekranlarda olacağını falan sinyalini veriyor. E, Melisa Döngel yaz döneminde bir iş adamıyla kısa süreliğine bir aşk yaşamıştı. Hatta e, tatildeyken birlikte fotoğrafları falan medyaya düşmüştü. Sosyal medyada da çok paylaşılmıştı. E, biz buradan anlıyoruz ki Melisa Döngel sevgilisinden kısa süren o ilişkiyi bitirmiş. Bu hafta çok güzel e, yıllara dayanan dostluğun bir fotoğrafı sosyal medyaya düştü. Fotoğrafı paylaşan isim de Özcan Deniz'in eşi Samar Datkar. Yıllarca Prestij Müzik'te birlikte çalışan Özcan Deniz, Alişan ve Mahsun Kırmızıgül Çeşme'de kaldıkları otelde bir araya gelmişler. Ee, işte bu arada sohbet ediyorlar e, üçlü. Yıllarca Prestij Müzik'te birlikte çalışmışlardı. Ee, çok güzel, harika işlere imza atmışlardı. Yıllarca e, Prestij Müzik'ten çıkan şarkılarını keyifle dinledik. Hem Özcan Deniz'in, hem Alişan'ın, hem Mahsun Kırmızıgül'ün ve Çeşme tatilinde bir araya gelmişler. Samar Datkar da prestij meselesi diye e, fotoğrafı paylaşmış. Hatta e, Üçlünün daha önce, yıllar önce e, birlikte çekilmiş fotoğraflarıyla fotoğrafıyla e, yeni paylaşılan fotoğrafı bir araya getirip de yıllara dayanan dostluk gibisinden sosyal medyada paylaşımlar da oldu. E, bence e, hoş bir e, fotoğraftı. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Yine yıllara dayanan e, dostluklar, arkadaşlıklar, işte fotoğraflarla ilgili paylaşımlar olurken e, bir başka enteresan e, yıllara dayanan e, fotoğrafın anısını daha paylaşmak istiyorum. iki bin dört yılında Popstar yarışmasının jüri üyelerinden birisi Deniz Seki'ydi. O dönemde programa yarışmacı olarak katılanlardan bir tanesi de Rıza Tamer'di. Geçtiğimiz günlerde Deniz Seki Rıza Tamer'le e, karşılaşmışlar. E, bu karşılaşmadan e, çekildiği kareyi de Deniz Seki e, Instagram hesabında paylaşmış. Hakikaten e, aradan yirmi bir sene geçmiş ve e, paylaştığı fotoğrafın altına Deniz Seki çok güzel e, bir yorum yapmış. Rıza Tamer son dönemde, yani son bu yıl içerisinde, yani daha önce ben tanımıyordum. Tabii o zaman Popstar'ı izliyordum. O dönemlerde ismini falan duymuştuk. Ama sonrasında işte ne yaptı, ne oldu hiç haberim yoktu. Geçtiğimiz günlerde benden sonra Yıldız Yatağından Kalkar diye bir şarkı çıkarmıştı. Ben onunla son dönemde Rıza Tamer'i tanıdım. Ve Deniz Seki de yıllar sonra karşılaştı Rıza Tamer'le, böylece fotoğrafını sosyal medyadan paylaşmış. Her ikisine de başarı dileklerimi iletiyorum. Yine çok güzel bir haberi sizinle paylaşmak istiyorum. Sunucu Esra Erol'un kardeşi Eda Erol geçtiğimiz Nisan ayında Ekrem Karaçay'la nişanlanmıştı. Çift yakın zamanda nikah masasına oturmaya hazırlanıyor. Düğün öncesi çift kına gecesi düzenledi. Kına gecesinden görüntüleri Esra Erol kendi sosyal medya hesabından paylaştı. İşte kınaya katılanlar arasında Sema Ergenekon, Bergüzar Korel gibi Esra Erol'un çok sevdiği yakın dostları falan da vardı. Kınadan çok eğlenceli görüntüler paylaşıldı. Sosyal medyada da bu görüntüler çok ilgi gördü. Özellikle işte e, davul çaldıkları bir bölüm vardı. O çok ilgi gördü. Çifte şimdiden mutluluklar diliyorum. Seda Sayan hepimizin sevdiği e, çok değerli bir isim. E, sosyal medya hesabından takipçilerini dolandırıcılara karşı uyardı. Bir yakınının E, kendi ağzından konuşmalar yapılarak e, otuz beş bin T L civarında dolandırıldığını e, dile getirdi ve e, takipçilerini e, bu tarz dolandırıcılık olaylarına karşı uyardı. Kendisiyle alakalı herhangi bir para isteme veya işte buna benzer olaylar yaşanırsa e, kesinlikle buna itibar etmemelerine ve buna karşı e, dikkatli olmalarını istedi. E, benim adımla dedi dolandırıcılık yapıyorlar dedi. Bunlara kesinlikle inanmayın. Benim böyle bir e, şeyim olamaz. Olmaz da e, bu dedi. Herkesi e, sevenlerini, takipçilerini uyardı. Seda Sayan e, Instagram hesabından bunu da buradan duyurmuş olalım. Geçtiğimiz günlerde Işın Karaca'nın sosyal medyaya bir görüntüsü düştü. Şarkıcının adeta e, iğne ipliğe döndüğünün bir e, görüntüsüydü bu. Şarkıcı işte paylaşılan görüntülerde işte bir yılda doksan kilodan altmış kiloya düşmüş. Bu arada elli iki yaşındaki Işın Karaca'nın işte e, bu görüntüsü sosyal medyada çok konuşuldu. Ben de paylaştım. Hakikaten görüntüler e, büyük yankı uyandırdı. İşte bildiğimiz Işın Karaca bu mu? İşte nasıl oldu da bu kadar kilo verdi falan gibisinden çok sayıda yorum da geldi. E, hakikaten Işın Karaca e, yaptığı diyetle bir yıl içerisinde doksan kilodan altmış kiloya düşmüş. Yani bir yılda otuz kilo vermek e, kolay iş değildir. E, yeni imajıyla, yeni görüntüsüyle bundan sonraki hayatında Işın Karaca'ya da başarılar diliyorum. Kendisi sevdiğimiz, sesini beğenerek dinlediğimiz bir isim. E, bundan sonraki hayatında başarılar diliyorum. Oyuncu Yağmur Yüksel sosyal medyadan e, sık sık paylaşımlar yapan, e, sosyal medyayı çok iyi kullanan oyunculardan, ünlülerden bir tanesi. E, ve geçtiğimiz günlerde Oktay Ekinci ile aşk yaşadığı ortaya çıkmıştı. Hatta e, ilk kez e, basının karşısına çıktılar. E, birlikte e, kamera karşısına geçerek mutluluk e, görüntüsü verdiler. Ve bu olaydan sonra bu görüntülerin sosyal medyada büyük yankı bulmasının ardından Yağmur Yüksel çok ilginç bir şey yaptı sosyal medya hesabından. İlk kez sevgilisiyle e, Dünya Aşk Günü dolayısıyla bir fotoğrafını paylaştı Instagram hesabından. Tabii e, ben de e, fotoğrafı kullandım. Birçok mecramda paylaştım. Hakikaten e, Oktay Ekinci ile Yağmur Yüksel'in bu aşk e, romantik e, fotoğrafı çok büyük ilgi gördü. E, böylece Yağmur Yüksel de ilk kez sevgilisiyle bir karesini e, sosyal medyadan paylaşan ünlüler arasına katılmış oldu. Bakalım ilerleyen günlerde ikiliyle ilgili neler yaşanacak hep birlikte e, göreceğiz. Bir videonun daha sonuna geldik. Sağlıcakla kalın.